Aa, o beni görmeden hemen buradan gitmeliyim. Yoksa güzel şeyler olmayacak.
Güvenlik, yakalayın onu. Sarılı kadın hırsız.
Öylece kaçabileceğini mi sandın?
Aa, onu, onu ben çalmadım. Ee, sırtıma takıldı.
Efendim, neden onu bıraktınız? Ya gerçekten hırsızsa?
Hayır, onun gözlerine baktığımda dürüstlük ve gerçeği gördüm.
Seninle Yeniden yeni bölümüyle bugün Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.